Sizi Tibet'in gizemli dünyasına, insanlığın kökenlerine götürecek son derece ilginç ve büyüleyici araştırma çalışmalarını sunmak istiyoruz. Kitap, bir grup Rus bilim adamının uzun bir araştırma gezisinin sonuçlarına dayanarak yazılmıştır. Bu hikayedeki en çarpıcı şey, grubun liderinin dünyaca ünlü Türk kökenli bir göz doktoru, milliyete göre Başkurt olmasıdır. Bütün kitaplar kendisi tarafından Rusça yazılmış ve hiçbir zaman Türkçe'ye çevrilmemiştir. Bu ilk çeviridir. Çalışma sekiz kitaptan oluşuyor ve Himalayalara yapılan bu yolculuktan ortaya çıkan hedeflerin, sonuçların ve algıların bir analizini içeriyor. Bu sekiz cildin birincisi. Toplumumuzda bu konuda doldurulması zor bir boşluk olduğundan eminiz ve bu boşluğun en azından bir şekilde kısmen doldurulmasına yardımcı olmaya çalıştık. Bu kitapların camiamızda büyük ve yoğun tartışmaların kaynağı olacağını ve Türk bilim çevrelerinde yeni araştırmalar için mutlaka bir itici güç ve sıçrama tahtası olacağını düşünüyoruz. Bu eserler insanlık tarihine ve evrene dair görüşlerinizi tamamen değiştirebilir. Bir insan olarak kendinizle ilgili pek çok bilinmeyen şeyin yanı sıra pek çok ilginç gerçeği öğreneceksiniz. Çıkardığınız sonuçlara ve bu sonuçlardan doğan duygulara dikkat etmeye çalışın. Ernest Muldashev bir dizi prestijli ünvana sahip bir Başkurt, yani Türk asıllı Rus bilim insanıdır. Uluslararası Bilimler Akademisi üyesi, Rusya Sağlık Bakanlığı'na bağlı bir merkezin genel direktörlüğünü yapmaktadır ve regeneratif cerrahiye öncülük eden Alloplant adlı biyomateryali icat etmiştir. Çalışmaları yüz elliden fazla yeni cerrahi operasyonu içerirken Alloplant'ın yüzden fazla türünü geliştirmiştir. dört yüzden fazla bilimsel çalışma ve elli sekiz patentle dünya genelinde etkili olmuştur. Muldashev'in bilimsel keşif gezileri Himalayalar, Tibet, Hindistan, Suriye, Lübnan, Mısır, Moğolistan, Paskalya Adası, Girit ve Malta gibi bölgelere uzanmış, tıp sorunlarından evrenin gizemlerine ve antropogenez konularına farklı bir perspektif sunmuştur. elli dört ülkede konferanslar düzenlemiş, altı yüzden fazla klinikte çalışmaları uygulanmış ve dünyada ilk göz nakli operasyonunu gerçekleştirmiştir. Ernest Muldashev, Biz Kimlerden Yarandık adlı kitabında bu çalışmalarını anlatıyor. Kitap, sanatsal bir üslupla yazılmış ve derin bilimsel içerikle öne çıkan geniş bir okuyucu kitlesi ve uzmanlar için ilginç bir eserdir. Bu videoda uzun süredir anlatmak istediğim Biz Kimlerden Yarandık adlı kitabın ayrıntılarını izleyeceksiniz.
Ayrıntılara girmeden önce özetlemek gerekirse Muldashev, insanlığın gen havuzunun Himalayalardaki Samadhi mağaralarında bulunduğunu, önceki medeniyetlerde yaşamış insanlardan bazılarının Samadhi adı verilen korunmuş bir vaziyette burada bulunduğuna inanıyordu. Hatta bu yeri bulmak için Rus bilim insanları ve dağcılardan oluşan bir ekiple Tibet'e gitmişti. Rus Coğrafya Derneği tarafından düzenlenen seferin katılımcıları altında bir yeraltı ülkesinin yani Şambala'nın bulunduğu iddia edilen Kailash Dağı bölgesini incelediler. Yazar çok sayıda kenti ziyaret edip çok sayıda tanıkla ve Budist rahiple görüşüyor. Bir göz uzmanı olduğu için insanların göz yapısı ve insan kökeni konusunda sayısız araştırması var. Ayrıca geliştirdikleri programla sadece gözleri alıp gerçekçi yüz hatlarını da çizebilen imkana sahip. Budist tapınaklarındaki Buda'nın göz tasvirinin de normal bir insandan farklı tasvir edilmesi dikkatini çektiği için bu göz şeklini alıp olası bir yüz oluşturuyor ve ortaya bu sonuç çıkıyor. Hindistan'ın Amritsar kentinde en yüksek dini lider olan Swamin ile görüşünce bu resmi gösteriyor. Swamin biraz duraksadıktan sonra ona denizde ya da herhangi bir yerde bir ceset mi bulduklarını soruyor. Muldashev ise resmin göz matematik analizi sonrası çizildiğini söylüyor. Swamin ona bunun samadhi pozisyonunda birini, yani bedeni taşlaşmış gibi hareketsiz olan ama aslında hayatta olan birini tasvir ettiğini söylüyor. Tibetli lamalar tapınaklarını geçmiş bir medeniyetin somadi durumundaki bir temsilcisinin gözleriyle süslemişlerdi. Ama Tibetli lamalar bizden önceki bir medeniyetteki insanların gözlerinin nasıl göründüğünü nereden biliyordu? Onlar Himalayalardaki mağaralarda on binlerce yıldır uyuyan Atlantislilerden bahsediyorlar. Daha sonra Swamin organizmadaki metabolizmayı sıfıra indirerek somadi durumuna nasıl ulaşıldığının bilgisini veriyor. Meditasyon aracılığıyla biyoalan üzerinden insan o kadar güçlü bir şekilde meditasyon yapmayı öğrenmeli ki biyoalan organizmadaki suya etki edebilsin. Somadi meditasyonun en üst formu ve bunu herkes başaramaz. Somadi durumunda ruh beden dışı deneyim yaşıyor. Yani bedenini yukarıdan izliyor. Ruh evrenin enerjisinin bir parçası ve özel sınırlı bir alanda bulunuyor. Ruh enerjisi elektron ve protonlar dışında bir enerji. Ama ruh enerjisi o kadar güçlü ki yer çekimine bile etki edebilir. Beden yüzlerce, binlerce ve hatta milyonlarca yıl bu şekilde korunabilir. Dünyada yirmi iki medeniyet vardı. Gerçekten yüksek bir teknoloji seviyesine ulaşmışlardı. Ama kendi kendilerini yok ettiler. Küresel çatışma ve negatif fiziksel enerjinin kozmik nesnelere etkisi sonucu yok oldular.
Küresel felaketler sonucu dünya iklimi değişti. İklim tekrar yaşama uygun hale gelince insanlık yeni bir medeniyet şeklinde ortaya çıktı. Geliştiler ve sonra yine kendilerini yok ettiler. Ama bu bilgi yok olmadı. Bu bilgi yüksek bilinç düzeyinde kaldı ve yüksek bilinç düzeyindeki insanlar bunu anlayabilir. Atlantis döneminde iklim sıcak ve nemliydi. Dünya pek çok adadan oluşurdu. Atlantislilerin sualtı plantasyonları vardı. Gökyüzü kızıldı. Yer çekimine etki edebiliyorlardı ve inanılmaz uçan araçları vardı. Ama çok fazla negatif enerji topladılar. Dünyanın ekseni değişti ve dünya genelinde devasa seller meydana geldi. Şehirler sular altında kaldı. İnsanlar öldü. Atlantisliler bedenlerini somadi halinde Himalayalarda korudu. Sel suları buraya ulaşamadı. Dünya yeniden yaşanacak hale gelince Atlantislilerin ruhları bedenlerine geri döndü. Bugünkü medeniyetimizin kökenini oluşturdular. Ama yaşamları zorluydu. Dış görünümleri dünyadaki yaşam koşulları nedeniyle değişti ve günümüz insanın şeklini aldı. Somadi halindeki bedenler sularda, buzullarda ve mağaralarda korunuyor. Örneğin Himalayalarda donmuş milyonlarca yıllık bir balık bulundu. Buzları çözülünce yüzmeye başladı. Somadi halindeki bir insana da aynısı oluyor. Bu arada bu mağaralara gitmenizi önermem. İnsan için bilinmeyen ölümcül güçler var oralarda. Bu güçler somadi halindeki Atlantislilerin ruhlarınca yönlendiriliyor. Ne krallar ne de başkanlar oraya girebilir. Onların izni olmadan giriş ölüm demektir.